Evet, herkese selam. Mardin vlogumuza hoş geldiniz efendim. Havalimanından başlamak istedim Mardin vloguna. Çok erken geldik. O yüzden bekliyoruz.
Kamera dondu.
Saat geçmek bilmiyor. Keşke bir bardak daha olsaydı, yarı yarıya bunu içerdik biz ya.
Yok be.
Fazla.
Ben kahve sevmiyorum zaten.
Çok pahalı.
Alırım onu.
Kahve sevmiyor musun?
Sevmem.
Kokusunu beğendim.
Kokusu güzel. <laughs> Tadı güzel değil. Bazı şeylerin de kokusu güzel, tadı güzel.
Öyle mi?
Tam tersi olanlar da var. Tadı güzel, kokusu güzel.
İyi.
<laughs>
<laughs>
Nasıl anlıyor hemen ya?
Ay, ne yapayım? Merkür'üm akrep. Fesat anlarım.
Sen ne?
Akrep Merkür.
Biz hiç anlaşamıyoruz.
<laughs> Senin akrep.
Akrep misin sen? Benim Başak.
Ondan çok konuşuyor. Gerçi ikizlerden geliyor. <laughs>
Aa, ben çok konuşuyorum.
Hayır olmaz. Çok da güzel konuşuyorsun. O kadar melodi gibi geliyor konuşman. Yani senin sürekli konuşman lazım kızım. Bu dünyaya haykır böyle. Sürekli bir şey söyle. Ulu orta gez. Haydi gibi ona bir şey de buna bir şey de falan öyle gez hayatta, tamam mı? Çok şeker alıyor. Hop şeker alıyor hop. Give me five. Küresel dünya küreseller. Kes raconunu Amerikan havası. Karısı mafyası fight is fight.
Benim aklımla oynanıyor şu anda. Yardım eder misin?
<laughs> Adana'ya ne zaman geliyorsun diyenlere bakıyorum şu an. Adana Mersin'in dibinde yani Tarsus'ta. Hatta Tarsus'ta büyüdüm zaten.
Diyor ki.
Alanya'ya da gel. Herkes bir yerlere çağırıyor. Sende de öyle oldu mu?
Evet.
What a lovely eyes you have got. Want to look at throughout today. Gorgeous and adorable queen. You are looking like. Thank you.
Yapmak istiyorum. Bir sürü ikiyüzlük var.
Medeniyetler Kafesi manzarası ve otelin manzarası da aynı zamanda. Şalvar giysek, ay şu kırmızı çok güzelmiş gerçekten.
Ben de o kırmızı çok beğendim.
Bu cüzdanlar çok güzel.
Şalvarlar da güzel olmuş biliyor musun? Ama onların hiçbirini giydirmiyor.
Çaydanlıklar.
Evet.
Evet arkadaşlar, bize verilen odayı gösteriyorum size. Yukarıda iki tane yatak var. Burada da çift kişilik yatak var. Aynamız çok hoş. Gerçekten estetik. Çayımız, kahvemiz, kadeh bardağımız falan filan. İçer miyiz şarap? <laughs> Şarap yok ki burada şu an. Askılık iki yerde de var. Televizyon. Burada barımız zaten her otelde olan şey. Burada direkt dışarıyı görüyorsun zaten.
<laughs> Gel göründün.
Güzeli mi?
Yaksana şunu.
Silah büyük.
Arabayı mı? Gördüğünüz üzere bu Mercedes değil mi? G63 herhalde.
Land Rover.
Ateşi çok keskin. Evet arkadaşlar, çok amaçlı. Hem böyle şey hem de buradan da ateşi yanıyor.
Kalpli Mi?
Aa, kalpli bakayım. Aa, döndü.
Aa, döndü.
Aa. Gittikçe şaşırıyoruz ama her şey çıktığında. Bu da çok güzelmiş. Oha, bu ne kadar? 500. <laughs> Ha, kapağını açacağım.
Yok, burada abla.
Işına bak, ne? Buradan ha çevireceğim.
Çevir.
Oha.
Ortaya bas. Izgaralı oluyor.
Aa.
<laughs> Sanki sihirbazlık gösterisi izliyoruz.
Ay, ben bunu çok beğendim.
Oo.
Bu ne kadar? 600 <laughs> çıkıyor.
Yok.
Bine kadar gidecek herhalde.
Böyle yanmıyordur. Nerede?
Yanıyor yanıyor. Görmedin mi bak.
Ha.
Beni yakma da. <laughs> Bombalılara bakacağım.
Bunlar gerçek akrep mi?
Evet abla, gerçektir.
Çakmak modelleri bile şey.
Restoranta ineceğiz. Şurada mı çekilsek ya manzarada?
Yeni çıkıyor ya.
Uyandık, kahvaltı yaptık, sonra gittik bu kıyafeti aldık. Geleneksel Mardin kıyafeti. Şimdi ATV'lere binip safari turu yapacağız.
Ellerim kelepçede,
Tutuksuz kaldım, terk etmedi sevdam beni.
Ahmet Arif Diyarbakır'ı
Ankara'da öldü. Hava kurşun gibi ır ır bağırıyorum.
Kurşun
kurşun ekmeğe çağırıyorum. O da yok bana kilo Keren gibi.
Ahmet Arif'in şiirini okuduk dediler. Burada rüzgardan ses duyulmamış. <laughs> Çok tatlılar. Peki başka plaka söylesem bilebilir misin?
Evet.
67.
Bazıları unutmuş.
01.
47 Mardin değil mi?
Adana.
Evet.
41.
Kocaeli.
Helal.
33.
Mersin.
81.
Düzce.
Hı, aferin.
80 Osmaniye.
Hı, aferin sana ya. Zeki çocuklar sizi. Şu an Dara'yı mı turlayacağız şu an? Kaç dakika sürecek? Ay evet, daha çıkacağız. Woo! Bakalım.
Alo. Xwedê Ferhat ew negure.
Ay mağaralara girseydik keşke ya. Merve. Mardin'de bir ev.
Cehennemin tuvaletleri dışarıda olur.
Bu yollar her yerde mi var böyle kapılar gibi değişik?
Yerin altında böyle yürünen bir yer mi var acaba burada?
Yok.
Tabii ki Mardin'in altında tünel var. Girin ben.
Tüneller mi var? Nereye çıkıyor bu tünel acaba?
Nereye gidiyor bu çöp? Burası çöp yapmışlar burayı.
Büyük ihtimal mahzendir. Fazla gitmez.
Yok, çok gitmiyor, kapalıymış.
Tam çöp yapmışlar. Oraya depo yapmışlar, burayı da çöp yapmışlar.
Depo gibi yapmışlar, evet.
Çok beğendim ya.
Burada Mardin'de yeni açılacak. Yeni açılacak değil mi burası?
Evet, bayram yetiştirmeye çalışıyorum.
Bayrama açılacak bir otel. Gezerken burayı keşfettik.
Çok güzel. Sen burada yatıyorsun. Burada da arkadaşın da işte.
<laughs>
<laughs> Havuzda.
Senin fantaziler.
Havuz olmuş. Beğendim ben burayı. Merve bir dahakine buraya geliyoruz. Haberin olsun.
Tamam. Ha?
Ben Mardin'i çok beğendim.
Ben de.
İki red görünce benim şeyler.
Bu otelin adı ne olacak? Zena.
Zena. Ben Mardin'e yerleşiyorum. Blogger'ımız, YouTuber'ımız. <laughs> Meri Merve. <laughs> Ay.
Evet, şarap dükkanında akrepler var arkadaşlar. Sıçramaz değil mi?
Normalde biz akrep çiftliği kuracaktık burada.
Neden? Ne işe yarıyor?
Zehrinden.
Ha, zehrinden şey şarap.
Ne işe yarıyor?
Zehrinden şarap olur mu
Ciğerinden şey
Ne?
ya?
olur mu kız, ölürüz.
<laughs> Ne bileyim.
Manyak.
Yok, bunun zehrinden şey yapılır, ilaç üretimi yapılır.
Aa.
İlaç sektöründe kullanılır.
Devlen özelliği yok.
Bunlar dişi erkeği öldürmüşler.
Aa hani?
Adamları.
Ya, bu akreplerde böyle bir şey var.
Bir annedir bizim için.
<laughs> Bir annedir bizim için.
Çiftleştikten sonra erkeğini öldürüyorlar.
Çok iyi.
Kraliçeler. <laughs>
Kesinlikle böyle olmalı zaten.
Hangisi bu?
Bu.
Aa, o biraz daha şişkin zaten belli. Neresinde şimdi onun? Nasıl doğuruyor akrepler?
Sırttan patlama yapıyor.
Ölüyor mu doğurunca o zaman? Aa.
Ha. Ne kadar aldınız bunları?
Anladık ki bunlar dışarıdan topladık bunları.
Düşün. <laughs> Merve burada akrep var, gidelim Merve.
Akrep var burada. Bayağı var.
Evet, manastırın içine doğru girdik şimdi. Avlusu bu şekilde.
Hepiniz hoş geldiniz. Adım Yuhan, size eşlik edeceğim. Toplamda 4 bölüm gezeceğiz. Burası Mor Hananyo Kilisesi milattan sonra 4. yüzyılda inşa edilmiştir. Orijinal kök boyalarıyla yapılmıştır ve arda kalan tek fresk Mor Hananyo'yu tasvir etmektedir. Mor Süryanice'de sayın veya yüce anlamına gelmektedir. Sütunlar 300 yıllık sütunlardır. Üzerindeki yazılar Davut'un Zebur'undan geçen bazı Süryanice, Aramice yazılardır. 4. yüzyıldan kalan orijinal kemer işlemelerdir. Victoria bu matbaayı ona hediye ediyor. Bu bölgeye gelen ilk matbaadır. İlk Latin harfi 3 oğlu ve 3 gelini yaklaşık 1600 yıllık bir taştır.
Son akşam yemeği tablosu. Leonardo da Vinci'nin.
Altında ise Deyrul Zafaran ismini alıyor. Deyrul manastır demek, zafaran ise safran bitkisinden gelmektedir ve bazı rivayetlere göre harcın arasına da kullanılıyordu.
Güneş Tapınağı'na iniyoruz.
Güneş Tapınağı manastırın en eski bölümüdür. Yaklaşık 4000 yıllık bir tapınaktır. Eskiden burada bir Süryaniler Hristiyan olmadan önce burada güneşe tapıyordu. Bu tapınağın en büyük özelliği tavan kısmı oluyor. 6 sıra bu taraftan yatay, 6 sıra bu taraftan da yatay, orta sıra şu oluyor. V şeklinde kilit taşlarla doldurulmuştur. İlk önce duvarı inşa ediyorlar. Duvarı inşa edildikten sonra taşları kumun üzerine geometrik bir şekilde diziyorlar. Taşların yukarıya doğru uzunluğu 1,5 metredir ve her birinin ağırlığı ise 1,5 ila 2 ton arasında değişmektedir. Aslında biz şu an mezarlığın altındayız. Üzerimizde 800 ton ağırlık vardır. Taşlara buradan baktığınızda ya da buradan baktığınızda düz gibi gözükebilir. Buraya geldiğinizde giriş kısmına nasıl yan dizildiğini görebilirsiniz. Buyurun.
Manastır girişi. Kilise var içinde. Avlusu ve manzarası.
Ay merhaba. Ne oldu? Hamilesin.
Senin hamilesine zorbalamalar. <laughs>
Hamile. Mardin'in gecesi. Buranın meşhur tatlıları ve kahvesi. Şimdi deneyeceğim. Evet. Önce şunu deniyorum. Çok güzel. Aşırı güzel. Şimdi çikolata renginde olanı deneyeceğim. Buna. Bu da güzel. Aa, hepsi. Hepsi güzel ya. Son olarak da bunu deniyorum. Aşure gibi bu. Bu da çok, hepsi birbirinden güzel. Yemin ederim harikalar. Bir de bu. <clears throat> Reyhan şerbeti. Sanırım. Çok güzel bu da. Yemin ederim harika.
Buranın üç şeyi meşhurdur. Taşı, gümüşü, el yapımı Süryani şarabı. Burada 6 kilise, 2 manastır, 12 cami. En eski cami Cabbaşa Camisi'dir. 1925 yılında askerler tarafından yapılmıştır. Gideceğiniz Konak'ta konuk evi bir Süryanilere aittir. Süryaniler ölmeden önce en büyük oğluna verip oğlu da zor durumda kaldığı için kaymakama sattı. Kaymakam da iki katı patlatıp adını devlet konuk yaptı. Burada 5 dil yaşar. Türk, Kürt, Arap, Süryani, Ezidi. Manastırın kulesi üzerinde mor yazar. Mor demek aziz demek, aziz demek Süryanilere değer olan bir şey demektir. Burada 5 dil yaşar. Türk, Kürt, Arap, Süryani, Ezidi. Manastırın kulesi üzerinde mor yazar. Mor demek aziz demek, aziz demek Süryanilere değer olan bir şey demektir. Şu gördüğünüz konuk evi bir Süryanilere aittir. Süryaniler ölmeden önce en büyük oğluna verip oğlu da zor durumda kaldığı için kaymakama sattı. Kaymakam da iki katı patlatıp adını devlet konuku yaptı. İyi gezmeler, yolda çıkıyorsun.
Ay teşekkür ederim. Ne güzel anlattın.
Şu taşların adı da koçeri taşları. Yerin altında peynir gibi yumuşak, güneş böyle sertleşir. Bu taşların iki adı iki özelliği var. İki adı kaltak taşı, iki özelliği de yazı serin, kışın sıcaktır.
Çok teşekkür ederim.
İyi gezmeler, yolda çıkıyorsun.
Sağ ol.
İsterseniz sizi konuk evlerine götürebiliriz abi. Arcayı konak.
Hoş geldiniz. Buyurun. Daha gezebilirsiniz.
Arcayı dizisi burada çık.
Teşekkür ederim. Evet bence de.
Verin pozunuzu, verin pozunuzu efendim.
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşımız fenomendir kendisi.
Şalım var. Ha, kapıma bağlayacak. Olur olur, tamam.
Ver. Çevireyim kameraya.
Yep Mardin. Saçma sapan birkaç insan yüzünden seni sevmedim değil, seni çok sevdim. Tam bana göresin. Canımsın. Umarım bir daha gelebilirim ama başka yerlere tabii ki. Ama seni seviyorum Mardin, sevdim.